Merhaba arkadaşlar. Madenci oyunlarının yeni bir bölümüne hoş geldiniz.
Survival ikinci videoda beraberiz arkadaşlar. Emir yatakları yaptım ben sonunda.
Oh, benimkini ayrı koy, benimkini ayrı koy. Ben sağ benim, sağ benim, sağ benim. Ya sağ benim. Ya abi sağ benim ya, hadi hadi.
Bana ne? Hayır hayır.
Abi sağ benim hadi.
Emir yemeğini ye uyu.
Ya stripçilik oğlum.
Bok ye.
Hayır hayır, sağ benim, sağ benim.
Oğlum uyu hadi.
Abi.
Tamam bu. Papasa. Neyse. Çocuklarla çocuk almayalım.
<laughs> Hadi lan sen de aynı yaştayız.
Kanka double chest yapalım.
Oh iki tane yemeğim var. Oh iki tane. Oh onlar da yiyeyim canım fullensin. Heh. Şimdi ben kendime...
Emir tahta koy şuna. Kendine bir bok yapıyorsan yap da.
Abi vallahi bende tahta kalmamış.
Ay senin ne var
Abi birazcık ağaç keselim tamam.
Emircan valla 32-33 tane log 3 4 64'lük tahta olsun yeter.
3 4 64'lük.
Evet yetsin işimize.
Log olmasın onlar.
Log olmasın evet. Topla işte sen de.
Olsa güzel olmaz mıydı ya?
Olur olur tamam hadi olsun.
Örümcek. Merhaba selam kardeş. Akşamları bana saldırmayı biliyorsun ama örümcek.
Biz dünyadan geldik de.
Aynen biz dünyadan geldik.
Yok amına. <laughs> Ben de inanmadım. Emir öleceğim ha. Sana vurayım.
Lan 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 lan. Ha, ha.
Tralelelelelel. Yalnız büyük ihtimal sen dalmaya. Amına koyayım arkanda iki tane var. Abaza.
Damak mı?
Arkanda iki tane var. Abaza.
Damağınızın tadını bilmiyor musunuz? Bize ne amına koyayım? O örümcek. Ha lan. Sıkıştı öldü diyecektim ben örümceği.
Emir sana da ok yapalım mı? Ay şey bow yapalım mı?
Evet istiyorum ben. Aha, aynen aynen istiyorum.
Tamam ben birazdan
Ne olursa istiyorum dedim ya.
herkese var da bize yok mu? Şap şap şap. Aa şeker kamışı buldum lan.
Aman koyayım.
Ekelim.
Vallahi mı? O lan ne oluyor?
Ok atıyordum şeker kamışını.
Vallahi mı? <laughs> Aha.
Pig buldum ama almayacağım.
Pig mi? Ne pig? Ne pig?
No prospect.
Ne no prospect? O ne lan?
Boş ver anlamışsın. Sen benim dilimden anlamıyorsun abi.
Biliyoruz biliyoruz merak etme.
Ne? Sen ne yapıyorsun amına koyayım?
Ben sonra sana söyleyeyim.
Vay abaza.
Yanlışlıkla kırdık anasını satayım.
Emir kapıya bak be.
Tamam tamam ben yaptım. Sus. Adam akıllı koyulmamış. Şurada da koy.
Al.
Ha çık şimdi. Lan kim vuruyor? Ya git git. Adam akıllı dur şurada. Var ya.
O bak kanki vallahi bak. Aa şey domuz var.
Şimdi döverim ha.
Yoktu.
Vallahi döverim. Hiç ben öyle kolay lokma mı sandın?
<laughs> Abi taşın var mı taşın?
Kanka
Taş lazım bana.
Taş chest'te var koydu. 26 tane var.
Oh, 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 oh.
Belki bir 60. Emir derin var mı?
Derim yok.
Chest bir sürü chest'te vardı lan.
Ha, evet.
Kaç tane var? 3 tane falan varsa ver.
Evet tamam.
Şey bot yapacağım birimize.
Bakayım. 3 tane deri. Hayır, bir tane var.
Sende bir tane var. Chest'te de bak.
3.
2 10 da koy. O derilere şimdi dokunma. Şey chest'te double yapalım be.
Tamam, onu ben yaparım. Ağacım var benim.
Tamam ben yapıyorum, hayır. Dokunma.
Tamam, benim fazladan ağacım oldu. Aa, bir dakika.
Şimdi chest'teki itemler şey oldu.
Şunları bir dakika. Ben şunları bir şöyle koyayım. Yandırıyorlar lan odunlar. Ben şunları bir düzelteyim. Bir ayar çekeyim onlara bir de.
Şey log koydum chest'e.
İyi, aferin.
Şeker kamışı ekelim veya.
Bir dakika, şunu şuraya atacağım.
Ben bir tarla yapacağım. Şey. Seedleri al. Buğday ekeceğiz burada. Tahtaları koy. Koalları. Neyse koalı da chest'e koydum. Sonra yerleştiririz.
Aha tamam, bunu da kırdık. Ha, bunları da kır. Abi direkt böyle alttan kır.
Neyse.
Ya.
Ha, şey.
Odun. Odun. Oo, double chest. Güzel. Hemen abi şunları tık bakayım. Oo. Aa, RPG. Aha, RPG.
Efendim oğlum.
The RPG.
Emir şey al şunu.
A, RPG.
Al şunu.
Ha ne? Aha, aha yapmış bana.
Al.
Kullanılma.
Chest'te de bir tane şey ok koydum.
Oo.
Ok bayağı iyi.
Şimdi vallahi abi şimdi savaşa öyle bir hazırım ki.
Savaş falan değil ama hayat kurtarır.
Şu örümceği öldürmek istiyorum nedense. Oha, sallamasyon attım.
Ben şeker kamışı ektim.
Abi az öncekini görmeliydin. Şey abi örümcek ters döndü biliyor musun öldüğünde?
Tam videoda görürüm. O, ha zaten ters dönüyor ya. Abaza.
Hayır abi, yana dönmüyor de her zaman da yana dönüyor.
Az siktir. Şey neyse üstüne zıpla. Şunların üstüne zıpla.
Ben o şu ağacı kırmam gerek. O ağacı kırmam gerek abi benim. Şimdi güzel bir şey lazım, hepsini bütün canını götürmesin diyeceğim. Yok. Of. O odunlara bak ya. Başka odun var mı? Ana bu sadece buraymış. Tamam.
Log var burada.
<clears throat> Logları da kıracağım ben.
Kanka benim şarjım 9.
Hemen. Buraya şarj makine yeri.
Var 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 var. Sende var mı?
Ha? Evet, ben kendiminkini götürdüm ama benimkisi 100. Yani hazırlanıp geldim.
Sen map indirdin mi? Ben sana indir dedim ama.
Yok kanka be. Acilden çıktım. Onun için şey yapmadım.
Oğlum neden acele ediyorsun lan? Ben acelem yok dedim mi? Hayvan.
Boş ver.
Neyse. Bakalım. Ne yapacaktım? Ha.
O A O O A O A
Abi şu işten nefret ediyorum.
O. Every day is all a bitch.
Aslında şey oğlum, tarlanın sende olması gerek lan.
Tamam ver abi bana tarlayı. Ben tarlayı işletirim. Ben şuraya yalnız odun ekiyorum. Hayır, sapling ekiyorum ben. Of, 4 tane sapling var.
Neyse.
Şuraya da bir tane ek. Şimdi bir dakika, benim bone meal lazım. Sen abi elindekinin bütün her şeyi ek abi. Ben yarın da ben <clears throat> bugün geçsin abi, yarın da ben şey yaparım. Şimdi şu bonları şey yap. Bone meal yap. Aha, 9 tane bone meal'ım var. Tamam, bu bana hayli hayli yeter. Ha ha, gel gel. Olmadı mı?
Oldu oldu, bekle. Şarja takıyorum. Bu Samsung Galaxy S5'in abaza gibi şarjı var. Oldu.
Gel gel.
Şimdi.
Bak bak ne yapacağım şimdi.
Aha.
Bak şimdi önüne bak, önüne bak, sadece tarlalara bak. Bak şimdi.
Hepsine birer tane ver. Hepsine birer tane.
Abi o kadar yok.
Tamam, 10 tane var işte. Her birine birer tane. Her birine.
Abi bitti.
9 tane var şu an abi.
Diğerlerini de şu ağaçlar için kullandım.
Neyse.
Boş ver. Ben şimdi şu ağaçların hepsini kırayım.
Sen üstünde bir şey fark ettin mi?
Evet.
Şuraya ağaç falan ekiyoruz ha. Ha sen buraya ekmişsin. Tamam, ben buraya ek.
Ben valla buralara ekeceğiz ya. Buralar ideal.
Şey, bot istiyor musun? Sana botu vereyim mi?
Aynen aynen, ben de istiyorum.
Yok sana.
Ne ne ne.
<laughs> Kanka neden yok? Çünkü
Neden lan, ben fakir miyim?
tek bana var kanka.
<laughs> Al.
Neyse sen PvP'ye değilsin.
Ya git lan, nereden değilmişim.
Yok.
Çok güzel de kazanıyorum yani. Hiç ondan video çekmediğim zaman.
Onunu. <laughs> Sen
Bak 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 bak, önüne bak, önüne. Önüne bak. Ya bitmiş. Ne? Ya önde bir kere yapacağım ama abi. İnat ettim, yapacağım, tamam mı?
Tamam, çağır beni.
Tamam abi.
Tamam, hop yayınlıyorum. Hadi bay bay. Öptüm. Hayırlı işler.
PvP çakarım ben. Aa bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Oha, karşıda örümcek var.
İşsizlik.
Vallahi gidiyorum, billahi gidiyorum.
Bay bay.
Ben neden gidiyordum lan? Lan sapling diyorum ben. Ha yok lan, evet. Hayır hayır hayır.
Artık videoyu
Ben
bitirsek mi?
yok ya, daha var daha var.
Kaç dakika oldu?
8 olmuş.
Tamam. Yani şöyle bir 15 dakika falan olsun.
14 dakika falan olsun abi, kapatırız.
Aynen öyle. O kapışmaları videosu gelecek mi?
Bakarız bakarız, onda bakarız. Belki bugün gelir.
Akşam oluyor ya da Bir maden yapsak iyi olmaz mı?
Ya oğlum çık benim yatağıma. Ha, ha.
Tamam, bir maden yapsak iyi olmaz mı? Neyse sabah gideriz.
Ha, ben yaptım oley.
Arkadaşlar size şöyle bir şey belirtmek istiyorum. Biraz kanka ben biraz log aldım. Madende biraz uzun kalacağız ha.
Bak.
Neyse o silah. Bak Emir öldürürüm seni.
Bak. Bak oğlum. Shotgun'ı tabancaya çevirmişsin. Bu çok güzel. Bak bak. Çok güzel olmuyor mu? Bak bak.
Alabilirsin. Neyse.
Abi çok iyi.
Silahçılık falan da oynarız. Hadi hadi. Video geçiyor. Amına kodum
<laughs>